Neredeyse gelir ablan. Kalk sofrayı hazırla.
Gelince yapar o.
Kalk dedim düdük.
Ya dede sen de iyice feministe bağladın ha.
Korktuğum kadar varmış.
Ne o?
Bu işler, bu heyecan çok sıkıntılı. Uyku uyutmuyor. Ben dün hiç uyuyamadım. Bugün bakacağız artık.
Vallahi umarım uyursun diyeceğim ama ne halin varsa gör.
Bu zalimlik dededen. Çok net.
Şaka ya şaka. Yani şunun şurasında iki flört edeceğim diye sağlığından olma.
İki flört mü?
Ne diyeyim?
Adını koyalım diyorsun.
Ben. Hayır ben öyle bir şey demiyorum.
Ben anladım senin ne demediğini.
Hayır. Zalim dedem bekler, ben çıkayım.
Selam söyle.
Tabii tabii muhakkak. Önce ben, sonra. İyi geceler.
İyi geceler.
Alo.
Oldu bu iş. İkimiz de yürek yemişiz gibi açık açık konuştuk. Sevgili olalım istiyor.
Uhu. Siz bu hızla giderseniz bence bir sonraki buluşmada evlenirsiniz.
Sus. Ay, çok heyecanlıyım hadi. Kapatıyorum.
Ya dursana bir dakika. Hayır, her şey bir an... Alo. <laughs>
Hoş geldin.
Hoş bulduk dedeciğim.
Pek keyiflisin. Hayırdır?
Program çok iyi geçti de bugün.
İyi, çok iyi. Geciktin, merak ettik seni.
Aa, saat daha 10 bile değil, daha 8. İş çıkışı bir çay içtim.
Esra'yla mı?
Hı hı.
Keşke yemeğe davet etseydin eve.
Ama bütün gün beraberdik zaten. Ben çok yorulmuşum. Bir elimi yüzümü yıkayayım.
3 oldu bu.
Efendim?
Üçüncü kez bana yalan söylüyorsun.
Gözümün içine baka baka hem de.
Hayır.
Otur. Önce hastane. Dün bakkalın dönüşü. Şimdi de üçüncüyü söyledin. Esra ile çay içmedin sen. Sizi gördüm. Apartmana doğru birlikte yürüyordunuz. Gülüşüp duruyordun o adamla. Hediye mi aldı sana? Ne nazik. Kızım ne işin var senin bu adamla? Hı? Neden bana yalan söyleyip duruyorsun?
Dede ben sana yalan söylemek istemiyorum. Ama o kadar sabit fikirlisin ki. Bu beni çok yoruyor.
Yoruyor demek. Bahanem bu mu?
Bir erkekle kadının arkadaş olabileceğine inanmıyorsun.
Siz arkadaşsınız yani. Öyle mi?
Evet. Arkadaşız.
Sana bir şey oldu İnci. Değiştin sen. Yalan söylemeye başladın. Bu halin hiç hoşuma gitmiyor. Anneni de başıboş bıraktığımda sonunu gördüm. Aynı şeyi seninle de yaşamaya hiç niyetim yok.
Ne yapacağım dede? Gizli gizli evden kaçıp evlenecek miyim? Son kez söylüyorum sana, ben annem değilim. Ne bir saplantılı bir aşka kapılıp ailemi harcarım, ne de gururumu ayaklar altına alırım. Ben onun yaptığı hataları yapmamak için elimden ne geliyorsa yapıyorum. Gerekirse yapayalnız ölürüm, anladın mı?
Ne biçim konuşuyorsun sen? Ne olursa olsun annen o senin.
Evet annem ama onun yaptığı hataları başıma kakan da sensin.
Benimle doğru konuş.
Neden anlamıyorsun? Sen değil, ben korudum kendimi, ben. Aşık olmamak için kendimi yırttım ben bunca sene. Hiç düşündün mü niye? Niye bu kız benim karşıma birini çıkarmadı diye? Ha? Çıkarmadım. Çünkü sevmedim. Çünkü güvenmedim. Evliliği aklımın ucundan bile geçirmedim. Çünkü benim gördüğüm evlilik benim çocukluğumun içine etti.
Ben sana kimseyi sevme demedim. Dikkat et, kalbini kırmasınlar dedim.
Kıramadılar zaten. Çelikten bir kalbim var benim.
Şu haline bak. Neden düşman gibi bakıyorsun seni büyüten adama?
Bir türlü neden güvenemiyorsun bana dede?
Çünkü yalan söylüyorsun. Seni son kez uyarıyorum. Bir daha bana yalan söylersen, bir daha beni aptal yerine koyarsan eğer, gözümden düşersin. Zerrece saygım kalmaz sana. Bir ehemmiyeti kaldıysa tabii.